Herkese yeni videodan merhabalar. Şimdi araba kiraladık. Dambulla'ya gideceğiz. Abi buranın sahibi otelin. Konuşuyorduk. Bana bir şey söyledi. Kaydı açtım ben de o yüzden. Again.
Yeah, you similar Sri Lanka.
Aha. Sri Lankalı'ya benziyormuş. <laughs>
<laughs> Erkan'ı zaten Arap, Hindistan,
Sri Lanka, Arabic, India, Little Black.
Yeah, yeah.
Yes.
But you have like you.
Maybe Sri Lanka is good.
Yes, yes. Good.
<laughs>
Yes.
Sri Lanka. Sri Lanka'ya benzemiş olduk. Esmerim ya ondan.
Yeah.
10 metre yok şu an benim. Ya. <laughs> Nasıl? Lotus Tower'a geldik. Bir kayanın, dağın. Bakayım. Harbiden.
Light tail, small leaf, strong tail.
Burası da böyle doluyormuş. 6 günümüz var. Yarın sabah. Hep de 3 kişi olabilir şu an.
Tuvalete gidecek.
<laughs>
<laughs> Tuvalete gitse daha rahat.
Alırız ya ucuzsa.
Senin şeyini giyebilir.
Çeksene beni.
Şimdi abinin ayarladığı araba geldi. Toyota bir arabaymış. Abi de buranın sahibiymiş. Bayağı konuştuk. İlgilendi bizimle.
I have a credit card.
Pikmi'de normalde bu arabalar yaklaşık 1,5-1.600 falan ediyor. Yani 1500-1600. Şu an abi de bize zaten 1500'e ayarladı rupi.
15.000, 1500 değil.
15.000 pardon ya. Of, hep karıştırıyorum.
Arabaya bakalım.
Yani Türk lirasıyla 1800 liralık bir yolculuk yapacağız.
No way.
Ticket 15,000.
No. Okay.
Not now. Finish.
Okay. Thank you.
15,000.
Yes sir.
Thank you, goodbye.
Bye. Goodbye. Dambulla.
İndik arabamızda. Oh, arabada klimalıymış. Gel yanıma gel. Yanıma gel.
Okay, bye bye. Video çeker değil mi?
Sen bilirsin.
Okay. It's good. Tamam.
Ama bence
Okay. It's good. Var ya. Evet.
<laughs>
Şimdi bindik gidiyoruz. 2 saat falan yolumuz var. Toyota Prius'la gidiyoruz. Abimiz götürüyor bizi. 230 kilometre falan.
bence iyi ya. Arabanın içi de yani serinde.
Araba iyi ya. Toyota Corolla'nın aynısı. Gidelim. Klimayı da açtı.
2 saat gideriz böyle.
Böyle gidilir canım.
Rahatça. Aynen. Bir de o dünkü buraya geldiğimiz iki kişilik arabalar da 11 bindi.
Bununla gidemez.
Yani onunla zor olur yani 2 saat.
<laughs> Gidilmez yani onun.
Kısa mesafe olsa neyse de.
15 dakika ihtiyaç molası gibi bir şey dedi.
Şimdi gidelim.
Washroom falan dedi abi. Kahve mahve bakalım. İstiyorsan bir tane alırsın ya. Çok şart değil de.
Gidelim bakalım. Poğaça moğaça varsa yerim ben ya. Bir şeyler varsa.
<laughs> Şimdi mola verdik. Bizi bir yere getirdi. Şoför yol üzerine bir yerde durdu. Tanıdık burası muhtemelen.
Tabii tabii.
Burada hep de zaten turistler var. Taksiler muhtemelen buraya uğruyor. Bir burada yediriyorlar, içiriyorlar. Sonra devam ediyorlar yola. Burada da işte biz bir tane kruvasan istedik. Bir tane de şey istedik. Ice latte.
Aynen.
Fiyatlar da şurada görünüyordur belki. İşte ice latte 800-900 falan. Kruvasan da 550 falandı. Yani bir 150 lira gibi bir şeye gelecek. Öyle bir 10 dakika mola verip devam edeceğiz yola.
Ya yalandan durduk, yedik, güzeldi Allah'tan. Kruvasan falan fena değil. Daha yolumuz var, gidelim, vaktimiz az, hava kararacak. Ne kadar hızlı gidersek o kadar iyi. Şimdi durmadan gideceğiz işte, bir saatimiz falan var. Ben öne geçeceğim ya. Öyle arabamız da bu. Prius.
You know this?
Yine durian. <laughs>
Durian, yeah.
Arkadaşlar şimdi Dambulla'ya geldik. Kalacağımız otele geldik. Şöyle bir yer. Abi <laughs> bahçeye kadar bıraktı bizi. Şimdi şöyle bir şey var. Normal yoldan bayağı bir 500 metre içeride burası. Yorumları çok iyi ama biraz yürüme mesafesi var caddeye. Neyse biz tuk tukla falan idare edeceğiz artık. 2 gün buradayız. Birazdan check-in yapacağız. Bir de bu şoför abiye sorduğumuzda dedi ki bu kaya var ya bir tane manzara <laughs> izlediğimiz. Onun tepesine dedi eğer çıkacaksınız dedi gün batımında çıkın. Gün doğumunda dedi hani güzel görünmüyor ama gün batımında daha güzel görünüyor dedi. Ama gün batımında da şöyle bir sıkıntı var. Geri dönüşü tam böyle hava kararmadan yapın ki dedi hani fillere yakalanmayın. Filler sıkıntı burada. Yolda falan çıkabiliyor karşınıza. Şimdi bakalım check-in yapacağız. Ondan sonra da bir tuk tuk çağırırız ya da motor kiralarız. O şekilde çıkarız.
Evet, Dambulla'da 2 gece konaklayacağımız otele geldik. Biraz içeride, ormanların içinde. Şöyle bir girişi var. Odamız böyle. Klimalı, cibinlikli. Hem pervane var, hem şey var. Arka tarafa bakıyor. Ben de görmedim nereye bakıyor. Bir şeye bakmıyor.
Burada da ben varım.
<laughs> Şöyle de bir tuvalet banyomuz var. Böyle. Temiz. Gayet iyi. 2 gece buradayız.
Arkadaşlar motorumuz geldi şimdi.
Safest place like this.
Hı hı.
Key like this one time.
İşte bagaj nasıl açılıyor ona bak. Ha.
Okey.
Ha.
Sit over.
Okey.
Tamam, biz bunu kullandık zaten ya.
Hı hı. Ayaklığı var mı bunun?
ඇවිල්ලා ඉන්නේ ආයතනේ ඉන්නේ.
Ayaklığı yok.
ඔව්.
Yok.
Ayağımı nereye koyacağım? Şuraya mı koyacağım?
Yok.
You check.
Second people left, right, no.
Like here.
Ha, şöyle, hayır. Okey.
Ay, buradaki nerede?
Şuraya. Oraya aynı yere dedim, gösterdim.
Yok ki, yer yok ama.
Şuraya Erkan.
He. Okey.
Hı.
Tamam.
Benzini full mü?
Fullmüş, full verdi.
Full, tamam.
Hı. Öyle dedi yani. Okey.
No.
Motorumuz böyle.
Full mü? Bakayım, full değil ki.
Honda. Kaçlık bu? 50'lik mi?
No.
Ne oldu? Full değil. Full değil.
Petrol is like half.
Aha, hayır.
Same like this came here.
Yes.
මේ මම යන්නේ
Şimdi
4500. 2 gün.
කොහොමද?
1,5 gün aslında.
1,5 günlüğe 4500 verdik arkadaşlar.
İyi yaptılar.
Otelde kart çalışmıyormuş. Cash istiyor. Çıkışta verirsiniz dedi. Şimdi zaten bir change office bulacağız. Orada para bozdururuz. Sonra akşam da getiririz ya da yarın veririz. Motorumuz böyleydi. Abi, buradaki abi sağ olsun yardımcı oluyor. Booking'de puanları da yüksek. Türkler de gelmiş buraya çok. Güzel yani otel. Tercih edebilirsiniz siz de gelirseniz. Şimdi bugün nereye gideceğimizi konuştuk. Adam dedi ki bugün dedi şeye çıkmayın. Bir temple'a gideceğiz. Burada gösterdiği temple'a gideceğiz.
New Dambulla Gold
Ondan sonra şurada da var zaten şeyleri. Şu Dambulla Golden Temple'a gideceğiz. Cave'e gideceğiz. Dambulla Cave Temple'a. Yarın da Sigiriya'ya gideceğiz. Yaklaşık yarım saattir para bozdurmaya çalışıyoruz bankada. Yarım saatimizi çaldılar yani. Öyle bir içeride 5 kişi çalışıyor ama tek tek iş yapıyorlar. <laughs> Erkan diyor ki biri noktayı biri virgülü koyuyor diyor. Ama gerçekten çok sinir olduk yani. Neyse şimdi karşıda benzinlik vardı. Oraya geldik. Şurada bakın ne kadar 305 lari çarpı 11 mi yapıyorlar?
13-14 falan.
Aynen. Şey bölü, pardon bölü yapıyor.
Yani 40 liraya geliyor. 39 lira falan.
Bir de ses var ya. Aman bir ses var yani. Birisi bağırıyor, hoparlörden bir şey açmış, konuşuyor falan.
Müzik. <laughs> Karşı sağ taraf zaten temple.
Ben onu okul zili zannettim.
Yok şey.
Tuktuklardan bağırıyorlar ya. Niye, ne bir şey mi satıyorlar?
Evet. Üstünde hoparlör var zaten.
İşte ne ya?
Olmaktan korktuğum yerdeyim. Böyle gidiyoruz.
Evet.
Baksana ha, meyveler var bir sürü. Şimdi geldik, motoru bıraktık. Buradanmış, buraya yönlendirdiler. Aynen bir şeyler yazıyor şurada da. Hiç giriş mi, enter metre yazıyor. Çok böyle bitik şeyi. Şuradan giriliyor. Burada 500 falan demişti sanırım adam.
Bakarak gidiyorlar hep.
Bir şey olmaz ya. Su istiyor musun? Su. Ay Allah. Görmedim. <laughs> Kaskı da aldık elimizde ya. İşte. Oha, maymun varmış lan. <laughs> Oha. Oha. Baya var maymun. İnşallah saldırmaz bize. Dur ben kendim izleyeceğim. <laughs> Burası meşhur tapınak. Hem altın tapınak hem de mağara tapınağı var. Mağara tapınağı da yukarıda. Çıkacağız. Buradan başlıyoruz bakalım şimdi.
Bunlar çıplak ayak gidiyorlar.
Yapacak bir şey yok.
Hepsi çıplak ayak gidiyor.
Onlara demek ki şey belki de bize normal değil. Bak.
O yüzden ayakları öyle kötü olmuş.
Çok kötüydü ya. Bak abiler normal giymiş. Ah. Yukarı doğru çıkacağız şimdi. Böyle. Güzelmiş ha. Geldik burası. Altın tapınak. Maymun burada da vardır o zaman. Nasıl atladı? Biz yandan ilk önce yukarı çıkalım bence. Burayı gördük zaten. Bunun içine.
Herkes oradan gidiyor zaten.
Aynen. Ha şuradan ticket alacağız gel.
Bilet mi alıyor?
Ha.
Ama kimse almadan çıkıyor.
Aşkım öyle yazıyor. O başka yere gidiyor herhalde. Gel. Biri var. Yukarı çıkmaya başlıyoruz. Şimdi abi maymun var yine. Görkem dikkat et. Atlarsa yapacak bir şey yok. Şöyle Altın Temple'ın yanından çıkıyoruz. Elimizde de kamera falan var. Bir inşallah bir şey olmaz. Bak yine gidiyor. Oo bayağı Budist var oğlum. Turuncu turuncu.
Ne?
Budistler var bir sürü. Yukarı çıkıyorlar. Nereden geliyor? Yaklaştır yaklaştır. Yukarı doğru çıkıyoruz. <laughs> Yine maymunlar, yine sen. Yine tepeler.
Evet ya. Ben budist olamazmışım. <laughs>
Aynen. Çıkıyoruz yukarıya. Burada turuncu abiler de geldi.
Merdivenin başında bekliyorum.
Nasıl oturmuş gördün mü? Bak yavruya bak yavruya.
Bakma ya, ona yaklaşma.
Çok küçük oğlum. Dün doğmuş. Çabuk gel Görkem, bak seni bekleyemem. Daha dün doğmuş oğlum hayvan. Biz Altın Temple'dan girdik. Dağın yarısına kadar çıktık. Arkadan aşağı indiriyor şimdi. Daha 11 dakika var şeye. Bir girişten bilet almamız gerekiyormuş. Arkada bir yer daha var ama orada bir şey mi yok dedi. Anlamadık orayı.
Kenara gel.
Buradan gidiyorsunuz. Diğer turistler de oradan gidiyor. Diğerleri gelmedi oradan. Bak diğer taraftan gidiyor. Biz böyle gidiyoruz işte. Bakalım 5-10 oldu. 6'da kapanacakmış. Her yerden de maymun çıkıyor. Yürüyoruz. Görkem daha çok yürüyeceğiz mi diyor.
Yani anlamadım çünkü dolaştık biraz.
<laughs> Orada yukarıdaki adam da tuk tuk istiyor musunuz falan dedi.
Ya gitsek o taraftan da giderdik bu arada ama burayı yönlendiriyordu tabelalar.
Ya şimdi orası belki kaçak yoldur, maymunlar vardır, bir şey vardır bilmiyoruz.
Hayır, insanlar oradan gidiyordu yani ama tabelalar burayı yönlendiriyor.
Ama bu da sadece diyor, bu da Budist olanlar oradan diyor.
Nereden bilecekler biz?
Onlar da yanlış yere gitti bak. Oraya girdik çıktı. Yani o kadar saçma yapmışlar ki.
Bence burası sadece turistlerden para almak için yapılmış bir tuzak.
Aynen büyük ihtimal. Şu aşağısı, şu öndeki turistler de var şimdi. Şu aşağıdan giriş. Oraya gideceğiz. Burada da heykel varmış. Ona girmişler herhalde. Buranın bir de dönüşü var. Bir de yani 20 dakika yürüyeceğiz.
Bilsek motorla buraya gelirdik.
Ama vermedi ki konum. 3-3 verdik şimdi.
Elimde bakıyor.
Bir şey olmaz ya gel. Maymunların yanından geçiyoruz. Üstte de maymun var. Sağda da maymun var. Soldan da bir ses geldi. Onun üstü satıyor. Gel gel. Ha?
Görmüyor değil mi?
Yok yok.
Nasıl?
Yok lan oturuyor orada. Sağda maymunları gördünüz değil mi? Tepemizde falan var. Bak üstte de var. Sağda iki tane. Birbirlerine bitlerini ayırıyorlar bak. Temple'a çıkıyoruzdur. Overthink saati gelmişti. <laughs> Köpek falan da var. Her şey var. Çıkıyoruz. Her şey var. Bayağı da var daha ya. Of.
Oha, dağın tepesine çıkıyoruz biz ya.
Testo Taylan. <laughs> Görkem'i kandırdım.
Tutamıyorum ya. Ya dağın tepesinde ne işimiz var bizim ya?
Gel buraya onun için geldik gel. <laughs>
Çıkmak istemiyorum. Şurası dedin, beni kandırdın.
Hadi hadi yapacak bir şey yok. Para verdik o kadar. Daha dönüş var. Dönüşü düşünüyorum ben. <laughs> Hadi buraya çıktık. Dönüşte aşağı inip diğer tarafa... Oha o ne lan? Arı şeyi mi o?
Evet.
Yakınlaştırayım burada da arı şeyine bakın. Daha bunun dönüşü var. Karanlıklarda maymunların içinden nasıl gideceğiz?
Şey, maymunlar bile çıkmamış buraya.
<laughs> Heh, az kaldı. Yüzü kıpkırmızı oldu ya. Mahvoldu.
Ya hadi hadi.
<laughs> Ama şöyle bir yere çıktık. Manzara güzel. Gideceğim mi?
Şeyden, çörek depodan gelen simitler. Bak vermiş olabilir mi? Heh. Onları da ekle.
Geldik, şimdi gireceğiz bakalım.
Tamam. Tamam, kaç galiba?
Burası böyle yatan Buda var. İlk giriş noktası burasıymış. Tavanda da bir motifler, bir şeyler var da gitmiş biraz. Burası mağara tapınağı. Burada da görkem var. Şimdi bir yan tarafa geçelim. Mağara tapınağının devamı da böyle. Dışarıdan görünüşü büyük bir kayanın, dağın altında böyle. Hepsinde bir şeyler var. Biraz girip girip göstereceğim size.
Ya benim önceki aklım
İçerisi de böyle. Yatan Buda var. Tavandaki aynı şeyi yapmışlar. Arka arka bir değişik olmuş. Hepsi aynı. Bir yerden sonra arkaya gitmeye gerek yok. Ama daha içinde olması falan güzel. Öyle. Her zamanki böyle temple'lar gibi değil. Boyamışlar, bir şeyler yapmışlar. Güzel olmuş. Abi de çekiyor. Burası da böyle. İşte donation falan yapabilirsiniz burada. Çıkalım. Yan odaya geçelim. Yanda da büyük ihtimal benzer bir şey var. Bir de orayı görelim. Akşam ettik. Her yere girip çıkmamız lazım. Kapanacak bir de.
Şurada ne varmış? Burada da aynısı var ya. Burada bir şey yok. Tavan da aynı. Yan tarafa da gidelim. Ha, bu dolar buraya geldi. Şimdi görüntüye bak. Aha. Buraya girdiler. Yan tarafa da gidelim. Farklı bir koku var burada. Burası da böyle. Arkadaşlar videomuzu beğenmeyi ve abone olmayı unutmuyoruz. Like atıyoruz. O zaman biz gezimize devam edelim. Tekim Görkem telefonda şu an. Bu Cave Temple'da girdik çıktık. Bilet kişi başı 3000. Güncel kurla neredeyse 10 dolar. 8-9 dolar yani kişi başı. Manzara güzel. Manzara gerçekten güzel ama buraya gelen kişi Sigiriya Kalesi'ne vesaire çıkacaktır. Ya sadece şu Temple'ı görmek için bu para bence çok. Çok bir şey yok içinde. Yatan Buda falan var. Güzel ama hani 10 dolarlık bir şey değil. Sonra işte girişte şortla gelirseniz etek gibi bir şey veriyor bağlamak için erkeklere falan. Ayakkabıyı bir yere bırakıyorsun oraya. Hepsi para istiyor. Çok bir para değil ama arka arkaya yani bilete para verince fazla onlar göze batıyor. Bence yani buraya gelmeseniz de olur yani. Çok bir ya 8-9 liraya falan geldi.
Yani ne kadar toplam? 800 lira gibi bir şey iki kişi. 900 lira yani.
120'de tip verdim işte.
Hiç bir anlamı yok.
6150'ye geldi işte. Bir de dolaştırıyorlar bilet için. Büyük ihtimal şu yerden çıksak da daha kolaydı.
Evet.
Biz bilet bilet diye oradan gittik hani ne olur ne olmaz diye. Kapıda bilete bakıyor. Yani bilet almazsanız gidemezsiniz ama aradan çıkarsanız bilete daha yakınsınız neredeyse. Yani öyle bir şey de yapabilirsiniz. Yani belki çıkmazsınız buraya geldikten sonra buraya girmeye gerek yokmuş da diyebilirsiniz. Ucundan görüyorsunuz bir şeyler. Biz şimdi geri dönüyoruz hava kararmadan. Aşağı inersek motorla başka bir yere gideceğiz. Yani bir yere daha gidecektik, gidemedik. Kaldık çünkü. Buradan da bakalım nasıl gideceğiz. Buradan maymun falan var mı bilmiyoruz yani bu yolu. Diğer yolda vardı. Havada kararıyor. Şöyle göstereyim. Kimse de kalmadı. Gelen de yok. Keşke ha, geliyor birileri. Bekleyelim olmadı beraber gidelim.
Yok ya, gidelim ya.
İyi tamam. İşte biz şeyden çıktıktan sonra
Bir saniye var. Arka planda onu nasıl çarpı 2 yapabilir?
Temple'dan çıktıktan sonra yemek yeri aradık. Puanları çok yüksek olan 5-6 yere de gittik. Baktık bomboş. Doğru düzgün kimse yok. Güvenemedik. Birkaç yerde yemeklerine gitti baktık Görkem. Onu da beğenmedik. En sonunda biz şöyle bir marketten, reklam değildir, ekmek, peynir falan aldık. Ucuz yani, çok pahalı değil.
Bir şeyler aldık, onlardan yiyeceğiz. Otele geçiyoruz. Bugünü böyle büyük ihtimal kapatırız. Yarın sabah erkenden Sigiriya'ya gideceğiz. Ya diğer kaleye gideceğiz, kayaya, ya da Sigiriya'ya gideceğiz. Ona bakacağız. Kişi başı 35 dolar fark ediyor çünkü. O zaman sabah görüşürüz. Bugün böyleydi. Dambulla Sigiriya gezimiz devam ediyor. Hatta burayı bitirsek mi ya?